Mesele, mesele çakal olmakta, çakal olmakta değil yiyen. Asıl, Asıl mesele, mesele çakallarla dans edebilmekte. Vuracağız kıracağız patlayacağız. Vuracağız kıracağız patlayacağız. Vuracağız kıracağız bu maçı da alacağız. Zup, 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 Adana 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 merkez patlıyor herkes. şeker atan kopmalık açıyoruz on ses. Bugün vallahi hadi bu çığaramız. Boş kafayla yaptın lan ses kes Adana merkez patlıyor herkes Çekeri atan kokmalık açıyor son ses Bugün valla hadi enfes Boş kafayla yaptın lan ses kes Ramo hadi çöz bize bomba Tekine torbacıya veririz sonra O işler öyle olmuyor usta Tekrar yok isyan gidip vizyonda Kalk kardeş 3-5 bir şey yapa Bir anda gördüm şu bankayı soya Gittiğimiz gibi direkt paket ola Nezarette yine mevzu çıkarta <laughs> Adana çocuğu bu ayıktın güzelim Mahkemeye gidip ifade ver güzelken ortaya girelim Manitaya ayarla ben çok severim Üç var beş var beş yok üç yok Gören diyecek torbacı satın alıyor Şeker diyorsa kardeş hızlandırır seni Bir kapak çıkarayla patlatır beni Hastasıyız dede Lokman ver oğlum müziği Tetik tetik tetikçi diyor bana içimdeki ister Oğlum bak bu adam çok sütisler ben sahneye çıkardım evet böyle pişler Yaptığım parçalar gözümde hiçler Hemen şimdi cevara üstüne dönelim İçiyorsak eğer susmayı tercih edelim Kafamız güzelken mahkemeye girelim Şekerin üstte ben çok severim Kuş yemsiz şeker cevarası uçmaz Patlayanlar mevzu çıkarır susmaz Bayana kadar kerim hayatta kusmam Öyle diyenleri çok gördük ustam Sıgayı içmeyi bile bilmiyordun sen Ne araba ondan bonzaliye başladın birem E unutmadan söylüyorum buradan Kullanmıyorum madde filan Sizin dede Mesela Saran Çakal tanır. olmakta değil ye, asıl Sörençesle mesele terrikol. çakallarla dans edebilmekte.